Efendim Gazeteciler Soruyor. İkinci bölümde beraber gazeteci arkadaşımız Safa Polat ayrıldı. Neden ayrıldı? Babası rahatsızdı. Yanına gitti. Biz de, biz de babasına geçmiş olsun diyoruz. Ve o konuda bizim arkadaşımız var. Zaten Engin'i biz bugün niyetliydik zaten ama tesadüf oldu. Engin de geldi. Engin hoş geldin.
Engin iyi oldu.
Engin senin gündemin, önce senin gündemini bir alayım bakayım. Senin Sakarya'da şu anda gündemin ne? Sence Sakarya'da en çok e, gündemde olan konu sence ne?
Hayat pahalılığı, ekonomik sıkıntılar.
Bravo.
Patates, domates, salatalık, marul, şeker, un, fiyatlar işte elektrik, doğalgaz, ev kiraları.
Şöyle bir şey de var.
Hayat pahalılığı, yaşam mücadelesi abi. İnsanların gündemi bu.
Sakarya'da Nisan ayının da en fazla fiyat artışı neydi olmuştu sence? Arkadaş hazır mı haber?
Sebze meyve anlamında mı?
Evet.
Kuru soğan mı?
Evet. Hani bir laf vardı, fakiri muhtaç ne? Fakir muhtaç ol.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana.
İşte ona da gerçekten muhtaç olmuş. O haberimizi izleyelim mi?
Engin de deneyimli, böyle özlü sözsüz sözler iyi bilir yani.
Evet.
Deneyimlidir bu konuda.
Evet ben arkadaşlar oynatın. Gelsin.
Engin İtalyan erkeklerine benziyor biraz, değil mi?
Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı tüketici fiyat endeksi verilerini açıkladı. Açıklanan verilerde Sakarya'nın da enflasyon oranı belli oldu. TÜİK verilerine göre Mart ayında Türkiye'deki enflasyon oranı yüzde beş nokta kırk altı arttı. Enflasyon Sakarya'da yüzde altı nokta yetmiş beş oranında artarken Türkiye genelinde yüzde yedi nokta yirmi beş olarak artış gerçekleşti. TÜİK verilerine göre Sakarya'da Nisan ayında fiyatı en çok artan ürün yüzde yetmiş yedi nokta elli sekiz oranıyla kuru soğan oldu. Kuru soğanı yüzde kırk yedi nokta yirmi dokuz fiyat artışıyla domates, yüzde kırk altı ile kıvırcık, yüzde yirmi dokuz nokta beş ile doğalgaz ve yüzde yirmi yedi nokta altmış altı fiyat artışıyla tavuk eti izledi.
Aradaki boşlukları doldurayım mı?
TÜİK verilerine göre Sakarya'da Nisan ayında fiyatı en çok azalan ürünse yüzde eksi yirmi iki nokta kırk bir ile salatalık oldu. Salatalığı yüzde eksi on yedi nokta yetmiş dokuz fiyat düşüklüğüyle kabak, yüzde eksi on nokta altmış sekiz ile saç bakım ürünleri, yüzde eksi sekiz nokta altı ile bebek bezi ve yüzde eksi yedi nokta seksen üç ile resim boyaları fiyatı en çok düşen ürünler oldu.
Evet, enflasyon Sakarya'da da böyle var. Rakamlar Türkiye'de yüzde altmış dokuz diye rakam çıktı değil mi? Açıklandı, öyle hatırlıyorum ben.
Evet evet öyle.
Engin, bir şey sorayım sana ya. Ben biz sen de bir Sakarya'da yaşayan bir fertsin. Ma- mali durumun belli. Sen geçinebiliyor musun? Gerçekten.
Vallahi hanım da çalışıyor, ben de çalışıyorum. İki kişi çalıştığımız için geçinebiliyoruz. Ama tek başıma çalışsam mümkün değil geçinemem.
Lüks harcama yok galiba senin.
Mümkün değil.
Lüks harcama da yok.
Hayır yok, benim ev şeyim var, kredim var işte.
Ha.
Eve kredi ödüyorum. Aidat var, elektrik var, su var, internet var.
İki maaşla zor geçiniyorsun.
İşte yani hemen hemen kafa kafaya geliyoruz şeyde, ay sonunda. Kenara bir şey atamıyoruz yani.
Kenara bir şey atma durumu zaten kimsede yok. Herkes geçim derdine düşmüş. Hakan, sen nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle kuru soğan, evet.
Kuru soğanı mı?
Artık kuru soğan yemeyecek. Yani Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana ya. Artık peki Yiğit ne yiyecek Hakan?
Ya şimdi valla somun ekmek yiyeceğiz diyeceğiz ama somun ekmek de pahalı.
E, katık bir şey koymayacak. İçine bir şey koymayacak mı?
O da o da o da pahalandı yani, bilmiyorum.
Taze soğan yiyoruz ama.
Ya bugün bakın ha, Hakan bak bugün bir lafını unutma.
Ya her şey çok pahalı Zafer abi. Yani
Bugün Hülya Hanım yaşadı ya. İşe geldi ya. Geldi bana dedi ki Zafer Bey dört tane ekmek yetmiyor artık altı tane ekmek alalım dedi. Niye dedim ya? Yetmiyor dedi. Ulan bir direksiyon düşündü. Ekmek küçüldü.
kuşkada oldu ekmek.
Bak bizim buraya yani günlük yemek çıkan yerde dört ekmek yetmiyor artık bize personel, altı ekmek. Bir de ekmek fazla da yemiyoruz yani.
Evet.
Şimdi yani nakliyata baktığınız zaman nakliyat arttı. Nakliyatla birlikte işte bu benzin ve mazotun artmasıyla birlikte e, her şeyin fiyatlarında da e, bir artış normal. Kuru soğandaki artış bence e, çok dönemsel bir artış yani. Bu e, şu an sekiz buçuk dokuz lira gibi e, halden alabiliyorsunuz kuru soğanı. E, bunun yani bir ay sonra falan e, büyük ihtimal Adana taraflarında falan şey çıkacak, kuru soğan çıkacak. E, o çıktıktan sonra yine yine üç üç buçuk lira.
Afyon falan değil mi soğan?
Adana daha önce üretiyor. Afyon daha sonra geliyor. Orası soğuk biraz. E, üç üç buçuk liraya falan yine e, halden alınabilir. Yani dört beş liraya da işte vatandaşa gelebilir. E, bunun böyle çok mevsimsel veya işte bir aylık, hatta bir aydan daha kısa bir süre süreceğini düşünüyorum ben. E, fakat baktığın zaman sadece kuru soğanla bunu değerlendiremezsiniz. Yani hem Sakarya'da hem Türkiye'de e, elinize attığınız her şey zamlandı. E, TÜİK yüzde altmışlarda e, dese de enflasyonu, yani enflasyonu yüzde altmışlarda e, biz vatandaş olarak göremiyoruz yani. yüzde altmışlar ya bilmiyorum da ben birçok kalemde Zafer abi, birçok kalemde yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz artış olduğunu düşünüyorum.
Senin enflasyonun kaç? En çok da mesela ne, günlük hayatında en çok nereden karşılaşıyorsun?
Ya ben mesela şöyle söyleyeyim, iki bin on sekizde buraya geldiğimde, Sakarya'ya geldiğimde yüz altmış liraya, iki yüz liraya çok rahat bir haftalık marketimi yapabiliyordum.
Hüseyin, yayındayız yani, biliyorsun ha.
Yok biliyorum ya.
Bir haftalık marketimi iki yüz liraya çok rahat yapıyordum ve içerisinde her şeyi alabiliyordum yani. Ailemin istediği her şeyi alabiliyordum. Şu an aynı şeyi iki bin on sekizden işte dört sene geçti.
E, şu an bin beş yüz lira, bin üç yüz lira civarında falan tutuyor yani. Bir, bir haftada yapabildiğim market. E, yani kimse bana bunun işte yüzde altmış yedi ile bu şekilde geldiğini anlatamaz yani. E, bu
Bu kim? Bir medya var, bir sen. Heh. <laughs> Hüseyin var ya, seni hastayım ben bu K J'lerine ya. Baksana. Hüseyin var diye ekolsün sen ya. Heh, evet.
Evet evet.
yani vatandaşın enflasyonu çok farklı Zafer abi. Bilmiyorum ne kadar TÜİK yüzde altmış dese de bence sadece iki bin yirmi ikinin başından, yani asgari ücretin açıklandığından bugüne kadar bile e, bence yüzde yüz bir enflasyon oldu.
Şimdi ben şöyle diyeyim. Akşam ben eve giderken bir markete uğruyorum. Şimdi ismini de vermeyeyim. Yani oradaki markette fiyatlara bakıyorum. Yani arkadaş yani günlük fiyat değişmez ya.
Ben geçen gün yani çok Tonga'ya geldim diyeyim. E, karpuzun kaç para olduğuna bakmadım.
Ha, ha, yanlışlıkla mı aldın?
Böyle dilim karpuz oluyor dörtte biri.
Ha.
Yani dörtte bir çok fazla biz yiyemiyoruz. Dörtte bir karpuz aldım. Sadece karpuz aldım. E, kasaya gittim. Kasadaki adam bana altmış lira dedi.
Kilosu kaç lira karpuzun?
Ben e, böyle ağzım açık kaldı ama yani şimdi almışım onu, paketletmişim falan böyle. Bir daha geri bırak.
Dört, dört part, dört, bir, bir dilim mi?
Dörtte biri.
Dörtte bile.
Yani karpuzun dörde bölünmüş halini düşün.
iki yüz kırk lira mı karpuz?
Öyle herhalde yani, bilmiyorum. Hala daha da fiyatını bilmiyorum yani. O şokla şeyde bak, e, fişe de bakmadım kilosu kaç paraymış diye. E, ya eve getirdim hanıma dedim ya bunu dedim bak dedim kabuğunu mabuğunu dedim iyi sıyır dedim. Bence de <laughs> çok altın altın gibi yani <laughs>
E, altta kızarıklık kalmasın.
Yarım, yarım karpuz yüz T L.
çok değerli.
Tabii tabii.
Yarım karpuz.
Yarım karpuz kilosu kaç para abi?
Yarım. Yani tamamı iki yüz lira düşün işte.
Bir türlü iki yüz lira olur. Ama kilo olarak kaç para ben de bilmiyorum.
Kilo ben de bilmiyorum.
Ben, ben o şokla bakmadım abi kaç para diye. Hala da da bilmiyorum.
Sen büyük cesaret göstermişsin ha.
Ama ben
Karpuz almış ya. Erhan, şey.
ya canım çekti Ramazan'dı.
Abi, ay sen abi karpuz yani.
Demek parası var abi. Hakan Turan kazanıyor demek ki karpuz yiyebildiğine göre. İyi kazanıyor.
Valla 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 öyle yani.
Oo, e, e, Engin.
Ben zengin zengin şey olmuş.
Engin yürüyor. Hüseyin sen ne gösteriyorsun ya?
Ben çilek aldım bugün yirmi liraya bir kilo.
Bir olay var.
He.
Temin konuşmuştuk.
Bir de çilekler büyük böyle kocaman kocaman.
Hakan görüntüyü buldum.
beş tane on tane çilek bir, bir torbayı beş dakikada yedim, yirmi lira gitti.
Konuşmuştuk az önce. Görüntüyü buldum.
Uçtu gitti.
Ne görüntüsü? Ne görüntüsü?
Olay görüntüsü ya.
He.
Biz ne olacak?
Süte
Alsa biz
E sen de
şimdi, süte büyük bir zam gelecekmiş, çiğ süte.
kriminalci adamız. O başka ne olacak bizde?
arkadaşlar bana dön. Hüseyin bana dön.
Evet evet.
Bana dön. Yani Hüseyin
Tamam arkadaşlar görüntüyü gördünüz. Ben size şey yapacağım. Evet.
bana dön.
Kriminal bir olay ya.
Bana bir dön. Yani senin böyle bu
Yarın halk elli dört nokta com'da seyredersin.
sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi kuru
Bilmem söylesem.
Sen geçinebiliyor musun Hüseyin?
soğanı ben geçinebiliyor mu? Allah'ım olsun yuvarlanıp gidiyoruz diyeyim. Yani e, ne kenara e, para atabiliyoruz ne ahlaki yok.
Lüks bir harcamanız var mı?
Yok. Lüks harcamamız yok abi. Biz kalabalık bir aileyiz. Biz on kişiyiz. E, oğlan evlendi biliyorsun benim. Ben düğünden çıktım.
Yani ee, şöyle diyeyim ben sana. Lüks harcamamız yok ama Allah'a hamdolsun. Yalnız yani biz tabii geçen seneki halimizi arıyoruz şu anda. Yani geçen gün bir siyasetçiyle konuştum. İsmi lazım değil. Nedir dedi tablo? Ben dedim geçen seneki halimi arıyorum. Neden? Ya nedeni var mı dedim. Yani fiyatlar aldı başını gitti. Hayat pahalı çok kötü. Tamam, dünya genelinde var. Amerika'da, Almanya'da, dünyada, Hollanda'da adam başbakan çıktı bir şeyler anlattı ama beni onlar bağlamıyor. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum ben. Ben bu topraklarda yaşıyorum. Dolayısıyla e, beni bu ilgilendiriyor. Bir de e, hayat yani enflasyon AK Parti'nin AK Parti AK Parti ilk geldiği zaman enflasyon yüzde altmış sekizmiş.
Hüseyin ver o görüntüyü ve ek fotoğrafı ver.
Şu anda yüzde altmış dokuz enflasyon.
Tabii yirmi senenin üstüne çıktı şu an.
Yani yirmi sene üzerine çıktı.
E, e,
Bak ilk
AK Parti'nin
yani şimdi, şimdi
bak görevi aldığı zaman
geldiği günden daha
Ecevit'i eleştiril, eleştiriliyordu. Şimdi o döneme geldi.
şöyle ben bir çizelge yapmış ulusal basına bir tanesi. Şöyleymiş AK Parti enflasyon aldığı zaman şöyle aşağıymış, böyle gitmiş gitmiş ondan sonra böyle çıkmış gene. Yani e, hayat pahalılığı, Engin Arapoğlu'nu tebrik ederim. Güzel bir konuya temas etti. Bence halkın birinci gündemi hayat pahalılığı. Ve e, seçimler de yaklaşıyor. Pek siyasete girmek istemiyorum hayat pahalılığından ama eğer bu böyle giderse sıkıntı büyük. Her programda söylüyorum bunu.
Arkadaşlar fotoğrafı verin.
Yani kuru kuru soğan almış başını gitmiş ama kuru soğan dediğin ne ya?
Fotoğraf evet. E,
Eskiden salata alırdık. Ya peynir peynir ekmek yerdik. Yok kuru fasulye yeriz falan. Onlar hep fantezide kaldı. Halk bence şu anda makarna yiyor. Makarnanın paketi de yedi sekiz lirayı buldu. Belki on lira olanlar biraz kalitesi on lira. Yani halkın geneli bence makarna yiyor.
evet.
Çünkü yani zeytin, peynir ya da lor yiyor. Yani fiyatlar afaki, uçtu. Kırmızı et artık sorun. Yani iki kilo kırmızı et al üç yüz lira. İyi, iyi bir et alacaksan üç yüz lira. Ne yiyeceksin Zafer?
Evet.
Makarna et halim.
Son dakikayı verdik.
Ekmeğe de abanamıyoruz artık.
Makarna, makarna.
Evet, son dakika diye girdik.